Bu manzarayı izleyebilmek için burada bak şurada kaç tane köpek var. Bunların arasından geçmek zorunda kaldım yani. Bak hepsi bana havlıyorlar. 1, 2, 3, 5, belki 10 tane falan köpek var. Ama bu tepede bu manzara için değer. Şuralar çamlık. Küçükken çok gelirdik. Şurada da iki tane lavuk var. Ne yapıyor onlar orada? İyi. Balık tutuyorlar herhalde. Şimdi kaç tane köpek saldıracak buradan çıkana kadar.